Fun Life Eğlence'den hepinize merhabalar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni oyunumuzla yine sizlerleyiz. Şimdiki oyunumuzun adı SÜT SMOTHİEEEEEEE Challenge.
İnşallah kötü
Miraç, şu oyunun adını bir de sen söylesene. Oradakileri merak ediyorum.
Ne bilmiyorum ama.
<laughs> Demin diyordun ya Smoothie Challenge diye.
Ben kanka ben kötü içecek alırsan ben sana veririm.
Evet.
Dükkanı bana vermezsin. Şimdi sen şey yap. Arkadaşlar Libanur'un dediği gibi Smoothie Challenge oynayacağız.
Evet arkadaşlar.
Ama bu sefer süt Smoothie Challenge.
İkimiz de biraz süt alacağız. Sonra o baştan bu tarafa doğru 1'den 12'ye kadar sıralı burası. Numaralarımız var. Herkes çektiğini kabına biraz koyacak, karıştıracak.
Of of ben.
Miraç, bu oyunun sonunda sen de içeceksin. Ablanın karışımından mı içeceksin, benim karışımımdan mı? Birimizi seç.
Bak beni seçersen bana kötü şeyler çıkmaz.
Hangimiz? Beni mi seçtin? Tamam.
Nerede?
Şimdi arkadaşlar başlıyoruz.
Babiş.
Libanurcuğum, önce sütümüzü birazcık koyalım.
Efendim.
Tamam. Getir bakalım. Arkadaşlar bu arada burada dizili olanlar neymiş? Karışık meyve suyu, didi, soda.
Ben babamın
Bu neymiş?
kanka.
Enerji içeceğiymiş bu. Kayısı. Şu ananas, şeftali, armut, biber turşu suyu, vişne, gazoz, sirke.
Enerji için. Ananas. Sonra
Sirke.
sirke içemem.
Bakalım.
Bana iki şey gelmesin. Biri turşu suyu, biri de şey ya, sirke.
Su için bari. Su için mi?
Gelirse.
Bari bardak doldur da çim pipetimde.
Pipetinde mi içeceksin? Hadi bakalım, sana birazcık süt verelim. Sana birazcık süt verelim Miraç.
Tamam. Şimdi taş kağıt makasla başlayacağız.
Hadi bakalım.
Oh.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Ben başlıyorum. Değil mi?
Tamam hadi sen kazan, sen başla.
Oh.
<laughs> Ya, o şimdi pardon o başlıyordu değil mi?
Ne güzelmiş şey.
Şimdi o kazandı, ben mi başlayayım? Tamam hadi başlıyorum.
Evet öyleydi.
Haydi bakalım. 7 numarayı çektim arkadaşlar. Sütüme
Şu an ben bunu içemem.
Ananaslı
ananas
aromalı.
aromalı içeceğimizden ekliyoruz.
Ay bana sirke gelmesin. Ay yarabbim.
Güzel.
Çekiyorum.
Bu sütle çok kötü olmaz sanmıyorum arkadaşlar.
Çektim.
6 geldi bana da.
Şeftaliyi çektim Libanur.
Şeftali.
Haydi bakalım.
Oh, mis gibiymiş lan.
Yok canım.
Ya açılmadı.
Açılmadı mı? Yapayım mı?
Yok. Tamam.
Haydi bakalım.
Bunun da pek kötü olacağını zannetmiyorum işte.
Haydi. 9 numarayı çektim arkadaşlar ben. 9. Enerji içeceği arkadaşlar.
<laughs> Yine.
Bakalım şimdilik korktuğum bir 3
Aa!
Şeyler.
tane malzeme var.
Oh! Bir soda mı?
Ben Didi'den hoşlanmam.
Ay elim.
Cidden mi korkuyorsun?
Parmağım gitti.
Ay.
Al bunu da koydum.
Şimdi ben çekiyorum.
Parmağım mı? Acaba.
Çekiyorum, çektim. 1, bir de 4 gelmesin.
Bu bizim karışımımız Miraç.
10 geldi.
Çok güzel oldu mu?
10 numara sodayı buldu Libanur.
Soda geldi.
Libanur sodayı buldu. Buyurun Libanur Hanım.
Ay diyordum.
Çekiyorum. Çekiyorum.
Ben geliyorum kanka hemen.
Tamam canım benim. 8 numarayı çektim arkadaşlar. İyi. Hala güzel gidiyorum. Hala güzel gidiyorum.
Ben şunu biraz karıştırayım. Heh, çekiyorum, hazır mısın?
Buyurun.
Çekiyorum.
Hadi yavrum sirkeyi çek. Biberi çek.
<laughs>
Hadi yavrucuğum.
Çektim.
Hadi bir tane. 1 numara çek.
12.
12. Karışık meyve suyu çekti arkadaşlar.
Karışık meyve suyu.
Oo. Çok pardon. <laughs> Yeter herhalde. Tamam. Haydi bismillah.
Evet.
5 numara. Şöyle göstereyim arkadaşlar yine size de.
Ay bir dakika, seninki ne kadar oldu?
Buradan armutluyu bulduk.
Benim çok fazla oldu. Ben çekeyim.
Armutluyu ekliyorum. Çek babam çek. Çek babacığım çek.
4 ya da 1 gelme sakın. Gelme.
Değişik bir rengi oldu arkadaşlar. Süt limon suyuna döndü.
Sirke geldi. <laughs>
Yok canım. <laughs>
Ya.
Çok güzel. Çekiyorum. Biber turşusu gelme bana ya. 11 numarayı çektim arkadaşlar. Didi.
Yeter.
İstemediğim şeylerden birini maalesef ki ne buldum ya.
Dur kanka geldim ben.
Geldin mi?
Geldim.
Hoş geldin.
Ay.
Miraç Didi en sevdiğin.
Ya. 4 gelme.
Bardağı ben de koy, bardağı koy, bardağı.
4 geldi.
Meyve suyu.
Libanur'un ne hikmetse bu oyunlarda hiç mi hiç şansı yaver gitmiyor. Babacığım onu ne kadar koyduğuna ben bakayım bir.
Baktım yeter.
Ben bir bakayım.
Miraç kart çekti.
Benim yerime Miraç kart çekti 2 numara.
Ay, çok güzel.
Gazoz Libanur. Gazoz alayım.
Bana da artık 3 numara kalıyor.
Biber suyundan yeteri kadar koydu mu? Ben onu kaçırdım.
Ben de kaçırdım.
Ben görmedim Libanur.
Hayır.
Dur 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 dur.
Hayır ben çekeyim.
Dur babam dur.
Tamam. Ay bunu ben çekeceğim.
<laughs>
Ben biraz buna çok koyayım en iyisi.
Gazoz. Gazozu da ekliyoruz.
Hayır, onu içme. Ay, gideceğim. Gitmeyeceğim, kaçacağım.
Allah Allah.
Ben karıştırmaya başlıyorum.
Gazozu da yiyince yanardağ gibi böyle köpürmeye başladı arkadaşlar. Bir içeriden içeriden. Miraç'cığım içeceğimiz mükemmel oldu.
Ben kaçtım mı?
Yok sen zahmet etme, ben karıştırayım.
Ben. İkimiz.
İkimiz karıştıralım. Bir dakika dur, kapağını kapatayım. Bir dakika dur babacığım.
Ay.
Şimdi ben de koy, vereceğim size.
Heh.
Acaba iyi şeyler onun şeyini kapatmış mıdır?
Yavaş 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 karıştırıyoruz.
Hiç kötü tabii.
Nasıl karıştırıyoruz?
Benimkinin rengine bak.
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş. Nasılmış?
Yavaş yavaş.
<laughs>
Yavaş yavaş.
Yay.
Ay,
Sirke kokuyor.
Sirke mi geldi ona, çok güzel.
Yeter, yeter, yeter oğlum.
<laughs> Ben bari dedi koy.
Arkadaşlar şimdi bu harika karışımımızı sizlerle birlikte açıyoruz. Oo, Miraç süper olmuş.
Hı. Sen benimkine bak.
Süper olmuş man.
Ben dedi koyayım.
<laughs>
Bir göreyim bardaklarınızı.
Dedi koy.
Arkadaşlar şöyle bir karışım ortaya çıktı.
Dedi koy ben de koyayım.
Tabi biraz sonra bardakta bunu daha iyi göreceksiniz.
Dedi koy bana dedi.
Bir saniye bir elini çeker misin babacığım?
Hadi ya. <laughs>
Libanur'a bardak ver babası.
Vallahi bu böyle bir değişik bir şey olmuş.
Hayır bana ver.
Hepsini mi içeceğiz?
Tabii canım tabii.
Kanka ben de dur.
Sen bir dur. Sen bir dakika dur babacığım.
Ya.
Bak sen bir dakika dur. Şundan koyacağım ablana. Getir babam.
Ben koyayım.
Yok yok dur sen zahmet etme ben doldururum ama getir şu bardağını. Şöyle koy. Ha. Hem de nasıl bir şey olduğu görünsün. Oo.
Çek.
Çilekli süt gibi olmuş Liboş.
Miraç çok güzel.
Şöyle yan yana bir koyalım.
Hiç kötü bir şey gelmedi.
Liban şöyle bir koy yanına. Arkadaşlar ikimizin karışımı.
Ben şeker bakayım mı?
Çok güzel oldu.
Yok ben kendim bakayım.
Sen de. <laughs> Yok.
Şimdi Miraç söz verdiğin gibi ne konuştuk?
Yok.
Ne konuştuk?
Ben direkt bundan içeceğim.
Ben de koysam abi.
Bence kesinlikle seveceğim bir şey. Çok az tadına bak.
Ay. <laughs>
Böyle bir değişik.
Libanur karışımından bir iç bakalım.
Evrim döndü.
İçmiyorsun ki. Bir yudum aldın sadece.
Al bakayım al. Ben de bir göreyim, ben de bir göreyim.
Hazır mısın?
Hadi.
Ya bundan içerim ben şöyle.
Hadi hadi hadi. Bakayım.
Ben açacağım.
Ben. Gel. Aa, bitti.
<laughs> Sen şundan bir tane iç. Şundan bir tane iç.
Yok.
Çok güzel. Bak beğenmezsen bir daha hiç içme.
Ay.
Yok, yok,
Ay.
Azıcık bir iç.
yok.
Yine bizim uyanık her zamanki gibi. Onu merak ettim. Tadına bir bakayım mı?
Dur ben de seninkinin tadına bakayım, ben de merak ettim. Dur bakayım.
Oh.
Oy, oy.
<laughs> Bunun kokusu adam öldür arkadaşlar. Bu ne ya?
Ay.
Benimki seninkinden gene güzel.
Yani ikisi de kötü bir kokteyl mi oldu?
Şimdi böyle çok gaz tadı var böyle değişik.
Kanka, kanka.
Libanur'unkine göre benimki çok çok güzel ama benimki de 5 kuruş etmez.
Kanka, bana bir dizi koysan.
<laughs> Sana bir dili koy. Şundan içersen sana dili veririm. Yoksa yok. Arkadaşlar oyunumuzu umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bu arada kanalımızı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Evet.